Bir melek gelir ve elinden tutarak cennetin kapısında küçük bir göle götürür ve ona bu gölde güzelce temizlen ve suyundan iç der. Adam güzelce temizlenip içer ve üzerine cennetliklerin kokusu ve rengi geri döner. Sonra melek onu götürür ve cennetin kapısında durdurarak Rabbinden izin çıkıncaya kadar burada bekle der. Adam orada beklerken cehennemdekilere bakar ve onların köpekler gibi uluduklarını duyar. Ağlayarak şöyle der: Ya Rabbi, yüzümü cehennemliklerin tarafından çevir. Rabbim, senden bunun dışında hiçbir şey istemiyorum. Bunun üzerine melek, alemlerin Rabbi katından gelerek onun yüzünü cehennemden cennete doğru çevirir. Cennetin kapısıyla arasında bir adımlık mesafe vardır. Oracıkta cennetin kapısına ve genişliğine bakar. Cennetin kapısının iki ucunun arası hızla uçan kuşların kırk yılda kat edebileceği kadar geniştir. Orada adam Rabbine şöyle niyaz eder: Rabbim, bana her türlü iyiliği yaptın. Beni cehennemden kurtardın. Yüzümü cehennemliklerin tarafından cennet tarafına çevirdin. Cennetin kapısıyla aramda bir adımlık mesafe kaldı. Rabbim, yüceliğin hatırına beni bu kapıdan içeriye almanı diliyorum. Başka bir dileğim yok senden. Cehennemliklerle arama bu kapı girsin ki cehennemin uğultusunu duymayayım ve cehennem halkını görmeyeyim. O zaman melek alemlerin Rabbi katından gelerek, ey insanoğlu, yalancının tekisin sen. Biraz önce başka bir dileği olmadığını söyleyen sen değil miydin der. O zaman adam yeminler ederek, hayır Rabbim, yüceliğin hatırına senden başka bir şey istemeyeceğim der. Melek onu elinden tutarak kapıdan içeri alır. Sonra gider. Adam cennette sağında, solunda ve önünde yer alan bir yıllık mesafeye şöyle bir göz gezdirir ve yakınında ağaçlardan ve meyvelerinden başka Allah'ın tek bir kulunu görmez. En yakınında bulunan ağaçla arasındaki mesafede tek bir adımdır. Ona bakar ve kökünün altın, dallarının gümüş beyazı, yapraklarının insanoğlunun görüp göreceği en güzel kıyafetler renginde, meyvesinin tereyağından daha yumuşak, baldan daha tatlı ve miskten daha güzel kokulu olduğunu görür. Gördüğü bu manzara adamın aklını başından alır ve şöyle yalvarır: Ey Rabbim! Beni cehennemden kurtardın, cennetin kapısından içeri aldın. Benden hiçbir iyiliğini esirgemedin. Benimle şu ağaç arasında tek bir adım var. Senden başka bir dileğim yok ya Rabbi. Melek gelerek, ey insanoğlu, ne yalancı şeysin sen. Biraz önce başka bir şey istemeyeceğini söylememiş miydin? Niye yeni isteklerde bulunuyorsun? Yeminin nereye gitti? Sen hiç utanmaz mısın der.
Sonra elinden tutarak onu cennetin kapısına en yakın evlerden birine götürür. Bu ev inciden bir köşktür ve önünde tam bir yılda dolaşılabilecek bir avlusu vardır. Oraya varınca önündeki manzarayı seyredalar ve ileride rüya gibi başka bir ev görür. Kendini alamayıp Rabbim der. Senden bu evi istiyorum. Bu son olsun der. Bir melek gelerek, ey insanoğlu, biraz önce başka bir şey istemeyeceğim diye yeminler ediyordun. Ne yalancı şeysin sen, İstediğin ev senindir der. Adam o eve gelince önündeki manzaraya bakar ve gördüğü manzara karşısında kendisine verilen ev hiç kalır. Rabbim senden bu evi istiyorum der. O melek gelerek, ey insanoğlu, sen neden sözünün adamı değilsin? Biraz önce başka bir şey istemeyeceğini söylemiştin. Ne çabuk unuttun der. Bununla birlikte onu kınamaz. Çünkü gördüğü güzellikler adamı adeta büyülemiştir. Melek buyur senin olsun der. Sonra adam önünde başka bir ev görür ve daha önceki evler gördüğü bu ev yanında bir masal gibi kalır. O zaman şaşıp kalır ve tek kelime söyleyemez. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona neden Rabbinden istemiyorsun buyurur. Adam şöyle cevap verir. Efendim, Allah'ın salat ve selamı senin üzerine olsun. Rabbime o kadar yeminler ettim ki artık korkuyorum. O kadar çok şey istedim ki artık haya ediyorum. Bunun üzerine Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Yarattığım günden yok ettiğim güne gelinceye kadar dünyada var olmuş her ne varsa onların tamamını senin için bir araya getirsem ve bunun tam on katını versem bu seni memnun eder mi? Adam Rabbim der. Bana latife mi ediyorsun? Sen ki alemlerin Rabbisin der. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu ben bunu yapabilecek kudrete sahibim. İste de gör buyurur. Adam ya Rabbi beni diğer cennetliklerin arasına kat der. Derken karşısında daha önce hiç görmediği bir şey belirir ve adam derhal secdeye kapanarak secdesinde Rabbim bana tecelli etti der. Bunun üzerine melek ona kaldır başını, bu senin evindir ve evlerinin de en değersizidir der. Adam Rabbim gözümü korumasaydı bu köşkün ışığı karşısında şaşkına dönerdim der. Adam köşke yerleşir. Sonra karşısına başka biri çıkar. Adam onun yüzünü ve kıyafetlerini görünce şaşırıp kalır.
ve onun bir melek olduğunu sanır. Yanına yaklaşarak Allah'ın esenliği, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Artık aramıza katılma vaktin geldi der. Onun selamını aldıktan sonra ey Allah'ın kulu sen de kimsin diye sorar. Diğeri ben bu köşkte senin kahyanım. Burada benim gibi bin kahya var. Her biri senin bir köşkünde sorumlu. Senin bin köşkün var ve her bir köşkte bir hizmetçi ve bir de ceylan gözlü huri var. Köşküne girince karşısına beyaz inciden bir kubbe çıkar. Kubbenin içinde yetmiş ev, evlerin içinde de yetmiş oda vardır. Her odanın yetmiş kapısı ve her kapının da inciden bir kubbesi vardır. O kubbelerin kapısını açarak içeri girer. Onların kapısını ondan önce Allah'ın yarattığı hiç kimse açmamıştır. Derken kubbenin içinde kırmızı mücevherden başka bir kubbeyle karşılaşır. Bu kubbe yetmiş arşın boyunda ve yetmiş kapılıdır. Kapılardan her biri aynı uzunlukta ve yetmiş kapısı olan kırmızı mücevherden başka kubbelere açılır. Mücevherlerden hiçbirinin rengi diğerlerinin tam olarak aynısı değildir. Mücevherli bütün odalarda onu eşleri, gelin tahtı ve ailesi beklemektedir. Oraya girince içinde ceylan gözlü hurilerden bir eş bulur. Eşi ona selam verir. O da selamını alır. Sonra şaşkınlıktan baka kalır. Huri ona ben senin eşinim der. Adam onun yüzüne bakar ve adeta bir aynaya bakar gibi kendi yüzünün onun yüzüne yansıdığını görür. Huri'nin üzerinde yetmiş kıyafet vardır ve her kıyafette biri diğerinin aynısı olmayan yetmiş renk vardır. Kıyafetlerin içinden Huri'nin ayak bileklerinin iliğini bile görür. Huri yüzünü ondan her çevirişinde gözündeki güzelliği yetmiş kat artar. İkisi birbiri için adeta birer aynadırlar. Cennetteki köşklerden her birinin üç yüz altmış kapısı vardır. Her bir kapıda inci, yakut ve mücevherattan üç yüz altmış kubbe vardır ve birbiriyle aynı renkte olan hiçbir kubbe yoktur. Köşkün dışına bakınca kendi mülkünü görür. Mülkü gözünün görebildiği her yeri kaplamaktadır. Öyle ki yüz yıl yürüse yine de mülkünde çok bir yer kat etmiş olmaz. Melekler bütün köşklerinde her kapıdan esenlik dilekleri ve alemlerin Rabbinden getirdikleri hediyelerle girerler. Meleklerin getirdiği hiçbir hediye diğerinin aynısı olmaz. Her gün melekler beraberlerinde getirdikleri hediyelerle ona selam verirler. Kur'an-ı Kerim'deki şu ayetler bunu doğrulamaktadır. Melekler de dört bir yandan gelip onlara şöyle der: Selam olsun size, artık emniyet ve güvendesiniz. Çünkü siz dünyadayken Allah yolunda çektiğiniz sıkıntılara göğüs gerdiniz ve böylece mutlu sona eriştiniz. Onlar cennette hiçbir kötü söz duymayacaklar.
Bilakis hep güzel sözler ve iltifatlara muhatap olacaklar. Yiyecekleri de her zaman önlerinde hazır olacaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururdu. Cennet halkı o adama zavallı adını vermişlerdir. Çünkü kendi makamları onun makamının çok üzerindedir. Bu zavallının mutfak işleriyle görevli seksen bin uşağı vardır. Canı bir yemek çektiğinde melekler hemen o yemeği kırmızı yakuttan yapılmış bir sofrada hazır ederler. Bu sofranın kemeri sarı yakut, inci ve zebercetle bezelidir. Ayakları incidendir ve yirmi mil büyüklüğündedir. Sofraya yetmiş çeşit yemek konur ve önünde seksen uşak hazır bulunur. Her uşağın elinde yiyecek ve içeceklerin bulunduğu bir tepsi vardır. Tepsilerin hiçbirisindeki yemek diğerinin aynısı değildir. İçecekler de birbirinin aynısı değildir. Tattığı ilk yemeğin ve içtiği ilk içeceğin tadını aldığı gibi sonuncusunun da tadını alır. Farklı olmakla birlikte bunların hepsi birbirine benzer. Adam sofrada bütün yemeklerin tadına mutlaka bakar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururdu. Yüksek derece sahipleri onu ziyaret ederler ama o onları ziyaret etmez. Yüksek derecede bulunanlardan her birinin hizmetinde sekiz yüz bin hizmetçi vardır. Her hizmetçinin elinde diğerlerinden farklı bir yemeğin bulunduğu bir kap vardır. O, bütün yemeklerden mutlaka tadacak, kendisi doyup sofradan kalktıktan sonra hizmetçileri de yiyecek ve içeceklerden paylarını mutlaka alacaklardır. Onlardan her birinin kendi türünden iki, ceylan gözlü hurilerden de yetmiş iki eşi olacaktır. Onlardan her birinin bir köşkü olacaktır. Bu köşkler yeşil yakuttandır ve kırmızı kuşaklıdır. yetmiş bin kapısı vardır ve her kapının bir kubbesi vardır. Eşlerinden her birinin üzerinde yetmiş bin kıyafet vardır. Kıyafetlerde yetmiş bin renk vardır ve bu kıyafetlerden hiçbiri diğerine benzemez. Ayrıca eşlerinden her birinin ihtiyaçlarını gidermekle görevli bin hizmetçi vardır. yetmiş bin hizmetçi de onun oturduğu yeri hazırlamakla görevlidir. Hizmetçilerden her birinin oyalandığı bir iş mutlaka vardır. Yemek getirilince huzurunda yetmiş bin hizmetçi durur. Hizmetçilerden her birinin elinde türlü türlü yiyecek ve içecekler vardır ve bunlardan hiçbiri diğerinin aynısı değildir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururdu. Onlardan biri dünyadayken Allah için sevdiği bir arkadaşını özler ve helak olmuş olabileceği korkusuyla arkadaşım falanca acaba şimdi ne yapıyordur? Keşke bilebilseydim der. O zaman Allah Celle Celaluhu meleklerine bu kulumu arkadaşının yanına götürün der.
Melekler ona semeri ışığı andıran rahvan bir at getirirler. Melek ona selam verir. O da meleğin selamını alır. Sonra melek, haydi bin bu ata ve arkadaşına git der. Adam biner ve cennette bin yıl yol kat eder. Ama onun bu mesafeyi kat etme süresi sizin rahvan bir atla bir fersahlık yolu gittiğiniz süreden daha kısadır. Çok kısa bir süre içinde arkadaşının evine varıp ona selam verir. Arkadaşı onun selamını alır ve hoş geldin, safalar getirdin, neredeydin kardeşim, senin için endişelendim der. Kucaklaşırlar. Sonra bizi kavuşturan Allah'a hamdolsun diyerek insanların duyup duyacağı en güzel seslerle Allah'a şükrederler. O zaman Allah Celle Celaluhu, ey kullarım, şimdi çalışma, amel zamanı değil, selamlaşma ve benden istekte bulunma zamanıdır. Benden istekte bulunun, ben de size isteklerinizi vereyim buyurur. Ya Rabbi derler, bizi bu derecede birleştir. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu İnci ve yakutlarla bezenmiş olan o dereceyi ikisine de verir. Eşlerine de öncekinden başka evler tahsis eder. Orada yerler, içerler ve eğlenirler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururdu. Cennettekiler ağızlarına bir lokma aldıktan sonra canları başka bir yiyeceği çeker ve ağızlarındaki lokma derhal arzuladıkları yiyeceğe dönüşüverir. Sahabeden birinin Allah ondan razı olsun, ey Allah'ın Resulü, cennetin zemini nasıldır diye sorması üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Cennetin zemini gümüştendir ve mermer gibi düzdür. Toprağı misk, tepeleri safran kokulu, duvarları inci, yakut, altın ve gümüş süslemelidir. İçeriden dışarısı, dışarıdan da içerisi görülür. Cennette içeriden dışarısı, dışarıdan da içerisi gözükmeyen hiçbir köşk yoktur. Cennette insanlar parçalardan oluşmamış ve dikilmemiş, yani yekpare elbiseler giyeceklerdir. Yine cennette insanlar üzeri inci, yakut ve zebercetle bezenmiş inciden taçlar giyeceklerdir. Bu tacın iki altın topuzu vardır. Boyunlarında da inci ve yeşil yakutla bezenmiş altın gerdanlık olacaktır. Her birinin elinde biri altın, diğeri gümüş, üçüncüsü de inci olmak üzere üç bilezik olacaktır. Taçlarının altında inci ve yakuttan ikliller vardır. Kıyafetlerinin altında ince ipek, onun üzerinde ise kalın ve yeşil ipek olacaktır. Astarı kalın ipek olacak, üzerinde ise olağanüstü güzel yaygılar bulunacaktır. Yatakları kırmızı yakuttan, yatağın ayakları inciden olacaktır.
Her yatağın önünde yetmiş bin halı vardır ve bu halılarda yetmiş bin renk vardır. Bunlardan hiçbiri diğerine benzemez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururdu. İnsanlar dünyadayken ister uzun ister kısa boylu olsun cennette Adem'in boyunda olacaklardır. Adem'in boyuysa altmış arşındır. Kadınıyla erkeğiyle herkes genç, sakalsız ve sürmeli olacaktır. Cennetliklere bütün bu ikramlar yapılınca bir tellal seslenecek ve onun sesini herkes işitecektir. Ey cennet halkı! Size verilen makamlardan memnun musunuz? Hep birlikte şöyle diyeceklerdir. Evet, yemin olsun ki Rabbimiz bize çok değerli makamlar ihsan etti. Bu makamlarda en ufak değişiklik talebimiz yoktur. Komşu olarak Rabbimizden razı olduk. Ey Rabbimiz! Senin tellalını duyduk ve sözün doğrusu neyse onu söyledik. Rabbimiz, cemalini görmeyi arzu ediyoruz. Onu bize göster. Senin katında alacağımız en büyük mükafat o olacaktır. O zaman Allah Celle Celaluhu makamının bulunduğu ve adı Darüsselam, esenlik yurdu olan cennete zinetini kuşan ve kullarımın ziyareti için hazırlan diye ferman buyurur. Cennet Rabbini duyar duymaz konuşması dahi sona ermeden itaat ederek zinetini kuşanır ve Allah'ın ziyaretçileri için hazırlanır.